Şimdi kapitalizm vahşice bin dokuz yüz yetmiş sekizlere üretim ve satış üzerinden geldi. Elbette para her zaman katalizör. Ama kapitalizm bin dokuz yüz yetmiş sekiz Washington mutabakatından itibaren böyle adeta parayı tanrılaştırdı. Yani şimdi insanın ait, insanın dış dünyasına ait her şeyin altın üstüne getirdi kapitalizm. İşte koronavirüs kaldıracı ile birlikte biyomühendislik ve genetik mühendisliği üzerinden insanın bedenine hükmediliyor. İnsanın beynine hükmediliyor ve de en önemlisi mesela bedenle ilgili, beyinle ilgili çok sayıda araştırma vardır. Ama insan zihniyle ilgili o kadar az araştırma vardır ki çünkü daha zihni tarif edemiyorlar. Nereden, nasıl çalışıyor bu fonksiyonu ne? Bu konuda muğlak bilgiler var.
Zihnin yerinin nerede olduğu tespit edilmiyor.
Ha işte şu anda iki bin on bir yılında Doğu Londra'da kurulan bir DeepMind diye şirket vardı. Adamın, bu adamların hedeflendiği şu: zekayı, zihni araştırmak. Bu şirketi iki bin on iki yılında Google altı yüz elli milyon dolar para ödeyerek inanılmaz bir rakama satın aldı. Çünkü Google'un patronları diyor ki zekaya, zihne hükmeden dünyaya hükmeder diyor. Bu noktada da gençlerimizin ağzının suyu akıyor. Efendim Google'un patronu, Facebook'un patronu, işte bir Lady Gaga şarkıcı vardı. Hmm. Amerikan marşını bile doğru dürüst okuyamadı kadın. <laughs> Ondan sonra bunların da gökten zembille indiklerini falan zannediyorlar. Amerika'da Columbia Üniversitesi vardır. Columbia Üniversitesi'nin Gelecek Vaat Edenler Kulübü vardır. Üçü de zikrettim, başkaları da var. Üçü de bu kulüp tarafından alınmış, eğitilmiş, risk sermayesi ile ayağa kaldırılmış insanlardır. Buradan bir başka şeye geçeceğim. İsmail abi, e, siz sordunuz e, bu kıymetli elementler.
Hmm, evet.
Ona geleceğim.
Şimdi e, bu diğer o anlatsın ama ben altınla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Hoca da anlatsın, ona geleceğim.
Şimdi e, altın, platin monoatomik elementlerdir. Amerika Birleşik Devletleri'nin altı platin standardı diye bir sistemi vardır.
Platin standardı.
Pita, evet, platin standardı. Yani adamlar Amerika bin dokuz yüz yetmiş bir on beş Ağustos'unda doların bağını altın ana endeksleydi bin dokuz yüz kırk dörtten itibaren o bağı kopardı. bir ons otuz bir nokta bir gram altın eşittir otuz beş dolardı. O bağı kopardı. O bağdan bu tarafa Amerikan hazinesindeki altın miktarı, platin miktarı bir gram eksilmedi.
Yani bize başka akıl veriyor küreselciler, onlara başka akıl. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Ee, geçmişte e, sol kesimden arkadaşların düştüğü hataya şimdi de muhafazakar kesim düşüyor. Amerika, Amerika, İsrail. Hayır. Kardeşim Amerika'da kurban. Amerika'yı da İsrail'de bir güç kullanıyor. Bunların üzerinde güç. İşte burada mesela altın. Altın şeydir, uzaydan gelme bir e, metaldir, kıymetli metaldir.
Gök taşlarıyla.
Zaten altın, platin, pla- palladyum bunlar dört kıymetli elementtir. Özellikle e, sermaye yatırımlarında. E, altın dünyada tarih boyunca çıkarılan bugüne kadar New York'ta Dünya Altın Konseyi var. Onların hesaplarına göre aşağı yukarı bir e, yüz seksen beş bin ton civarında altın çıkarıldı. Ve bu altının şu anda sadece altmış bin ton kadarı merkez bankalarının elinde. Diğerleri takıydı falandı filandı. Ve diğerleri üç özel bankanın elinde. Artı dünyada doksan bin ton rezerv var altın şu anda. Anadolu'da dünyadaki rezerv doksan bin ton, Anadolu'daki rezerv on on bir bin ton. Neden Türkiye'nin? Ben hep söylerim, Türkiye dini sebepten dolayı, tarihi sebepten dolayı, ekonomik sebepten dolayı hedeftir. Şimdi burada bir başka şey var. Altının özelliği vardır. Altın kablosuz elektriği transfer edebilir. Nitekim Gaziantep'te bir fabrika var. Ben bizzat giderek gördüm. Kablosuz elektriği. Ona gerek yok. Şu cep telefonlarımız var ya, şu zımbırtılar.
İçinde altın var.
O altının ötesinde. Hani kablosuz şarj edilir, arabaya koyuyoruz ya.
Evet.
Onunla şarj ediyor. Minicik bir şey. Öte taraftan iyi ki cep aklıma geldi, kapatmamışım, şeyi sessiz almamışım. Bir başka şey.
Sizin kimi ötüyordu hocam?
Altın ayakta durabilme özelliğine sahiptir. Tutunmadan. Tutunmadan. Şu anda Amerika'da, New York'tan Los Angeles'a kadar maglev trenleri inşa ediliyor. Saatte bin kilometre hızla. Oo. Sürtünse yanar. Ama belli bir hızdan sonra maglev trenleri hava yastığı üzerinde gider. Bunu sağlayan mekanizma altındır. Artı Amer- dünyada bunu araştıran, bunu, bunu araştıran on üç enstitü vardır. High-tech. İnanılmaz. Bu çok gizli araştırmalar yapılıyor. Ben de Batı kaynaklarından. Bizde maalesef bu konular pek araştırılmıyor. Çok araştırırsan da komplo teorisyeni diyorlar. Ee, efendim bu arada e, şeyi e, yeri gelmişken de söyleyeyim. Bir kurum e, sağ olsunlar bize bu sene e, araştırmacı yazar e, ödülünü vermişler. İnşallah birkaç gün sonra törene davet edecekler.
Tebrik ederiz hocam. Ne güzel.
Şimdi bir başka şey. Altın bin iki yüz altmış derecede yüz gram altını koyuyorsunuz.
elli yedi grama iniyor. Tekrar soğutuyorsunuz yüz grama çıkıyor. İşte bunu. Artı altının bir başka özelliği de var. Altın tozu kanser tedavisinde en çok zenginlerin kanser tedavisinde kullanılan element.
Altın tozu.
Evet ve Türkiye'de de böyle kolaydan para kazanan e, e, insanlar var bazı. Vallahi ben de o altın tozundan bir gram altın içtim. İkram ettiler, içtim ben de. <laughs> Şimdi buradan bir başka noktaya geleceğim.
Onunla kahve yapıyorlar ya şimdi moda.
E, ha, kahvenin üstüne döküyorlar. Ha.
Ha, anladım nereye gittiğinizi.
Şimdi e, değindik. bin dokuz yüz otuz bir yılında insanımız zannediyor ki, biraz önce anlattık ya bu epistemik tekel, bilgi tekeli söz konusu. Hı hı. bin dokuz yüz otuz birde Winston Churchill diyor ki, ya bu tavuğun hepsini büyük büyük yetiş, diyor, yetiştiriyoruz, emek çekiyoruz, budunu yiyoruz, atıyoruz, göğsünü yiyoruz, atıyoruz. Adam diyor ki Churchill, elli yıl içinde diyor, tavuğun yediğimiz kesimlerini yetiştireceğiz diyor.
Ay nasıl yani?
Ya bin dokuz yüz otuz bir ya bak sözünün aynısını okuyayım. Bundan elli sene sonra kanadını ya da göğsünü yemek için bütün bir tavuğu yetiştirme garipliğinden bu parçaları uygun ortamlarda ayrı ayrı yetiştirmekle kurtulacağız.
Nasıl yapacak? Klonlayarak falan mı? Nasıl olacak?
İşte yapay et benzeri.
Ha.
Bak bin dokuz yüz otuz birde artı biraz önce arz ettiğim o M I T, Massachusetts Institute of Technology Üniversitesi'nde Profesör Drazen Prelec diye bir adam var. Sırp asıllı Amerikalı. Şimdi adam bir araştırma yapıyor. iki yüz elli öğrenciyi devasa bir amfiye koyuyor. Diğer iki yüz elli öğrenciyi de bir başka amfiye koyuyor. Buradaki öğrenci grubuna diyor ki siz şu on tane e, basketbol ligi kara borsaya düşmüş bilet var. Siz yüz dolar diyelim. Bu bilete ne kadar para verirseniz en çok parayı verene vereceğiz diyor. Siz ama nakit ödeyebilirsiniz. Buradakine de diyor ki siz bu parayı kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Bakınız. Çünkü nörolojik acıyla nakit arasında ve insanların ayağını yorganına göre uzatma arasında doğrudan bir bağ var.
Şey mi demek istiyorsunuz hocam, yani kredi kartıyla bir şey alırken böyle bir kart uzatıyorsun, öbüründe bayağı paraya dokunduğun için.
Geliyorum. Evet bak, nakit ödeyenler yüz dolarlık bilete en fazla iki yüz dolar veriyorlar. Ama kredi kartıyla ödeyenler dört yüz dolara kadar çıkıyor.